Merhaba değerli izleyenlerim. Bizi artık epeydir tanıdınız. Biz çocuk gelişim bilimini sizlere, sizlere çok önem veriyoruz. Milletimize, toplumumuza çok önem veriyoruz. Anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü çocuk gelişim biliminde sıfır altı yaşta insan beyninin yüzde sekseninin geliştiği bu bilimle sabit. Bunu her zaman söyledik. Belgeler göstererek söyledik. Bugün size çok değişik çocukla iletişim nasıl kuruluru önemli bir noktasını anlatacağız. Geçen de hızlı çocukları anlattık, hızlı spermleri anlattık. Bu sefer bakınız, anne ile ilk buluşma. Doğumdan sonra anne ile ilk buluşma. Evet, doğumdan sonra kordonu kesmeden çocuğu kanıyla falan çok fazla temizlemeden annenin göksüne yatıracaksınız. Annenin göksüne, aman burayı ebeler, doktorlar atlamasınlar. Annenin göksüne yatıracaksınız. Ve anne dünyaya ne getirdiğini çocuğu başını ve sırtını okşayarak içini, nefesine, kokusuna yerleştirecek. Çocuk annenin kokusunu alacak ve annenin süt kütleleri o kadar hızlı, o kadar mükemmel çalışıyor ki anne, anne şimdi oldu işte. Evet, çocukla annenin ilk buluşması, öyle kundaklara falan saralım da verelim, o geç kaldınız, geç kaldınız. Teşekkürler, saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum hepinize. Haftaya yine görüşmek üzere. Kısa anda önemli bilgiler veriyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın efendim. İlk buluşma.